Belediyeye bilgi edinme dilekçesi verdim. Çünkü valla işte bu yolsuzluklarını hatırlattım. Bu sonra da akşam bu olay oldu. Belediye bir firmaya yedi yüz elli bin tonluk mıcır ihalesi vermiş. yedi yüz elli bin tonluk mıcırla buradan Ay'a yol yaparsınız. Yakalananların, yani bu şirketin sahibinin evinde belediyeye verdiğim iki dilekçe birden çıkmış. Belediyeye bilgi edinme dilekçesi verdim. Çünkü belediye bir firmaya yedi yüz elli bin tonluk mıcır ihalesi vermiş. yedi yüz elli bin tonluk mıcırla buradan Ay'a yol yaparsınız. İhalenin süresi üç yüz gün olarak belirlemişler. Tabii üç yüz gün geçti, dört yüz gün geçti, beş yüz gün geçti. Ortada yarım kilo mıcır yok. Bu adam yarım kilo mıcır yapmamış. Yani bu konuda ne yapmayı düşünüyorsunuz? İki, yer teslimi yaptığınız yerdeki Güzelçam'da bir yeri yer teslim yapmışlar. Oradaki taşla mıcır olmaz. Çünkü taşın özelliğinden dolayı. Üç, oraya zaten mıcır yapmak için konkasör dahil hiçbir alet gelmemiş. Dört, bu adam hiçbir şey yapmadığı halde üretim. Niye buna para veriyorsunuz? Niye ihale vermeye devam ediyorsunuz diye sordum. Sonra bu sorudan bir buçuk saat sonra benim ve eşimin Facebook hesaplarındaki mesajına bu mesaj yazmış ve sonradan silmiş mesajları. Oradan aramış. Onu da ben duymadım zaten. Sonra dün evvelki gün belediye yine bilgi isteme. Dedim ki burada da bu şirketler dedim P K K'lı olarak anılıyor. İnternet sitesine girdiğimiz zaman adam zaten ben P K K'lıyım diye bağırıyor. Bunun dedim yirmi tane takipçisi var. Bir tanesi Ömer Günel. Buna dedim Özer Kayalı zamanında yapılmış bordür ve parke taşları ile ilgili bir tesis var. Tesise Kuşadası Belediyesi de iki milyon harcamış. Toplam dört milyona mal olmuş. Ve kimsede de yok bu tesis. Tesis dedim bu firmaya dokuz yüz bin liraya satmışsınız. Bu nasıl alışveriş? İkincisi dedim ki altı milyonluk ihale vermişsiniz. Ama ihale verdiğiniz şirketin adresinde folklor ekibi gözüküyor. Yazık günah değil mi bu paraya? Sonra dedim yirmi bir milyona Davutlar yollarının tamiratını vermişsiniz. Fakat tamiratta çalışan bütün araçlar belediyeye ait hemen hemen tamam. Birkaç tanesi de Çağlar diye bir yere ait. Nasıl oluyor dedim ve öncesinde de şeyleri sordum. Faaliyet raporu. iki bin yirmi faaliyet raporu sordum belediyeye. Bu rapora göre diyorsunuz ki dedim kitap günleri için üç yüz iki bin lira harcadık. Kitap günleri ben yaptım dedim. üç yüz iki kuruş harcamadınız. Yalan söylemişsiniz burada dedim. Çünkü gelen katılımcı yazarlara bir bardak çay bile vermedi. Sade Fikri Sağlar'la Ümit Süleyli aldı bir yere gittiler. Ne yaptılar onu da bilmiyorum.
O zaman bu masraf niye dedi. Bu yalan. Sonra Güvercin Festivali için bir milyon altı yüz bin lira harcadık demişsiniz. Güvercin Festivali'nin parasını Özlem Çerçioğlu'ndan aldınız yüz yetmiş bin lira dedi. Her yerde de açıklama yap. Biz Güvercin Festivali için kasadan para çıkartmadık diye. E kasadan para çıkartmadıysan bu bir milyon altı yüz bin lirayı nereye harcadın? Dilencilerin toplanıp şehir dışına çıkarılması için bir milyon sekiz yüz bin lira harcadık demişsiniz dedim. Bu dilencileri siz hava tatile mi gönderdiniz dedim. Çünkü yani nereye gönderdiniz bu rakama ulaşmanız imkansız. Kaldı ki bunlar iki bin yirmide iki tane dilenci yakalamışlar. Bir tanesi kadın. Buna yüz seksen yedi bin lira ceza yazmış. üç yüz seksen yedi bin lira üzerinde çıkmış kadının, ona da el koymuşlar. on altı kişilik bir grup yakalanmış. Onları da emniyete teslim etmiş. Yani öyle bir yere göndermek falan yok. Kaldı ki göndereceği yer burada Selçuk, bu taraftan Bodrum. Kaç kilometre ki? Dediğim gibi tatile gönderse bu kadar para harcanmaz. Yani burada dedim büyük bir üç kağıt var. Niye böyle yapıyorsunuz dedim. Sonra bir bölü beş binliklerle bir bölü binlikler arasında uyumun sağlanması için de yine böyle bir milyon civarında bir para yazmışlar. Dedim bir bölü binlikle bir bölü beş binliğin uyum sağlanması diye bir olay yok. Yani nereye giderseniz gidin böyle bir kalem de yok, harcama kalemi. Dolayısıyla bu para nereye gitti? Sonra güvercin masaya gelen dilekçelerin ilgili yerlere ulaştırılması için iki milyona yakın para yazmışlar. Şimdi Güvercin Festivali binanın alt katında. İlgili yerlerde üst katta. Binecek asansöre tek tek verecek. Hani bunun iki milyon harcaması nereden çıktı dedim. Onun dışında işte böyle bir sürü yolsuzlukları var. Dedim ki bak şu adam Fuat Özen sana demiş ki Arya'da böyle yolsuzluklar oluyor. Sen bunu işten attın dedim. Serdar Cengiz senin Kuşadası'nda bankamatik memuru olarak çalışan güzellik uzmanını buldu diye önce adama iftira attın. Sonra işten attın. Artı adamlar mahkemeyle geri döndü. Hem Fuat Özen hem Serdar. İki tane kız çocuğu. Bunları dedim işten attırdın sizin pis işleriniz alet olmadığı için. Bunlar başka yerde iş buldu. Gidip o iş yeri sahiplerini de aradın. Bunları tekrar işten attırdın. Sende nasıl bir vicdan var? Atatürkçü Derneği ile ilk geldin. Atatürkçü Düşünce Derneği ile uğraştın. Sonra biz araya girdik. Caydın. Ama bunun yanında bizim haberimiz olmadan Mubadiller Derneği'ni atmışsın yerinden. Şehit Yakınları ve Gazileri Dayanışma Derneği'ni çıkartmışsın. Sonra aynı gün orayı yıkıyorsun ve şehitlerimizin ve Atatürk'ün resimlerini çiğniyorsun. Sen nasıl bir insansın dedim. Milli bayramlara katılmıyorsun. Kurtuluş günlerine artı on sekiz görüntüler her dayı yayınlanmış. Oğuzhan Turan'ı gönderiyorsun dedim. Sen dedim biz senin dedelerini atam denize döktüğü için çok mu zoruna gidiyor da dedim böyle bir şey yapıyorsun. Valla işte bu yolsuzluklarını hatırlattım. Bu sonra da akşam bu olay oldu. İşin garip tarafı yakalananların, yani bu şirketin sahibinin evinde belediyeye verdiğim iki dilekçe birden çıkmış. Şimdi az önce televizyonda diyor ki şirket sahibini tanımıyorum. on beş tane ihale verdiğin şirket sahibini nasıl tanımazsın? İki, yirmi kişi takip ediyor Twitter'da şirket sahibini. Takipçilerden biri sensin. Niye? E bunun yanında Ömer Günel'in araç ihaleme İhale yolsuzluğu çok büyük. Yani İçişleri Bakanlığı'nın el koyması lazım. Toplam bir milyonluk yere yedi milyon ihale verdi. O da çok büyük. Hele dediğim bu mıcır ihalesi ve devamına İçişleri Bakanı el koymuyorsa yani niye koymaz? Çünkü bir adamın hırsız oldu. Ben ona hırsız dedim diye ben şikayet etmiş. üç yüz küsür sayfalık dilekçe verdim. Ve onu da kitap yaptım. Yakında yayınlayacağım. Dava açıldıktan sonra, davada kullandıktan sonra. Bu kadar yolsuzluğu bilinen biri niye kimse dokunmuyor? Onu hiç anlamıyorum. Bu şirketin adamlarıymış. Araba zaten şirketin üzerine çıktı. Ve bunu da azmettiren ben açık ve net söylüyorum Ömer Günel. Başka hiç kimse değil.